Her gün kullandığınız o uygulamalar var ya, işte o web siteleri, oyunlar, hepsinin arkasında aslında gizli bir dil var. Biliyor muydunuz? Bu dil çok basit sembollerle inanılmaz karmaşık görevleri yerine getiriyor. Gelin şimdi kodun bu gizli dilini, yani programlama operatörlerini birlikte deşifre edelim. İşte kodun bütün sırrı bu sembollerde gizli. Peki ama nedir bunlar? Yani bir kodun çalışmasını sağlayan, ona adeta şunu yap diyen bu temel semboller ne anlama geliyor? Şunu söyleyeyim, onlar olmadan en basit program bile bir hiç. İşte cevap tam da burada. Operatörler programlamanın adeta eylem fiilleri. Düşünün, bir cümlede fiil ne işe yarar? Eylemi belirtir, değil mi? İşte operatörler de kodda tam olarak bunu yapıyor, ne yapılacağını söylüyor. Bütün o hesaplamaları, karşılaştırmaları, kararları mümkün kılan o özel semboller var ya, işte onlar bunlar. Hadi o zaman biraz daha derine inelim ve işe en tanıdık olanlarla, yani herkesin bildiği operatörlerle başlayalım. Aslında şaşıracaksınız ama bu operatörlerin çoğunu ilkokul matematiğinden zaten biliyorsunuz. Evet, işte karşınızda aritmetik operatörler. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yani bir programın en temel hesaplamaları yapmasını sağlayan araçlar bunlar. Peki hiç düşündünüz mü bu operatörlerden birkaçı aynı anda kullanılırsa ne oluyor? İşte tam bu noktada işlem önceliği denen bir şey devreye giriyor. Tıpkı okuldaki matematikte olduğu gibi çarpma ve bölme her zaman toplama ve çıkarmadan önce yapılır. Bu, kodun şaşırmadan her zaman doğru ve öngörülebilir sonuçlar vermesini sağlayan altın bir kural. Bakın işte en basit haliyle bir toplama işlemi. Şu gördüğünüz artı sembolü, yani artı, bir operatör ve bilgisayara diyor ki bu iki şeyi birleştir. Bu bazen sayılar olur, bazen metinler, hatta şekiller bile olabilir. Görüyor musunuz? Bu kadar basit ama aslında inanılmaz güçlü. Güzel, hesaplamayı yaptık. Peki bu sonucuna ne olacak? Kaybolup gidecek mi? Tabii ki hayır. İşte tam da burada atama operatörü devreye giriyor. Şu eşittir işareti var ya, o bir değeri alıp değişken dediğimiz bir nevi kutuya koymamızı sağlıyor. Yani aslında bilgiyi daha sonra kullanmak için hafızaya alıyoruz. Kilit bir hareket. Aynen bu şekilde. Bir değeri ya da bir hesaplamanın sonucunu alıyoruz ve eşittir operatörüyle hop bir kutuya, yani bir değişkene atıyoruz. Tıpkı bizim beynimizin bir bilgiyi hafızaya alması gibi, program da bu bilgiyi daha sonra tekrar kullanmak üzere bir kenara kaydediyor. Tamam, hesaplama ve saklama işini anladık. Şimdi gelelim işin en heyecanlı, en zekice kısmına. Programlar nasıl düşünür, nasıl karar verir? İşte bütün bu soruların cevabı karşılaştırma ve mantıksal operatörlerde gizli.
Karşılaştırma operatörleri ne yapar biliyor musunuz? İki değer arasındaki ilişkiyi sorgular. Bu buna eşit mi, bundan büyük mü ya da küçük mü? Bilgisayarın bu sorulara verebileceği sadece iki cevap var. Evet, yani doğru. Ya da hayır, yani yanlış. İşte bu kadar. Bütün o karmaşık kararların temeli bu basit doğru veya yanlış sistemine dayanıyor. Ve işte sihir tam da burada başlıyor. Karşılaştırmadan aldığımız o doğru veya yanlış cevapları var ya, onları alıp mantıksal operatörlerle birleştiriyoruz ve programın akışını kontrol ediyoruz. Mesela parola doğru mu? Cevap doğruysa o zaman giriş yapsın. Eğer cevap yanlış ise bir hata mesajı göstersin. İşte programların karar verme mekanizması tam olarak böyle işliyor. Karar mekanizmalarını artık anladık, süper. Şimdi bilgisayarın en derin seviyelerine iniyoruz, yani donanıma en yakın çalışan operatörlere şöyle bir bakacağız. Uyarayım, bu bölüm biraz daha teknik, yani uzman seviyesi ama hiç endişelenmeyin. Amacımız burada uzman olmak değil, sadece böyle bir dünyanın da var olduğunu bilmek. Bitsel operatörler sayılarla doğrudan oynamaz. Onların bilgisayarın anladığı dildeki karşılıkları, yani o meşhur birler ve sıfırlar üzerinden işlem yapar. Mesela V operatörü iki sayının bitlerini tek tek karşılaştırıyor. Neden böyle bir şeye ihtiyaç var derseniz, bu yöntem özellikle grafik işleme, veri sıkıştırma ya da donanım programlama gibi çok yüksek performans gerektiren alanlarda inanılmaz hızlı ve verimli sonuçlar veriyor. Şimdilik sadece varlıklarını bilmemiz yeterli, merak etmeyin. Harika, bayağı bir yol kat ettik. Şimdi gelin, öğrendiğimiz her şeyi hızlıca bir toparlayalım ve kodun bu güçlü eylem fiillerini son bir kez daha hatırlayalım. Özetin özeti şu: aritmetik operatörler hesaplama yapıyor. Atama operatörleri bu hesapların sonuçlarını saklıyor. Karşılaştırma operatörleri değerleri karşılaştırıp sorguluyor. Ve mantıksal operatörler bu sorguların sonuçlarına göre karar veriyor. Bitsel olanlar ise dediğimiz gibi işin uzmanlık kısmı. İşte bu beş kategori programlama dediğimiz şeyin ta kendisi, temeli. Sonuç olarak bu gördüğünüz semboller aslında basit karakterler değil. Onlar olasılıkların kapısını açan anahtarlar. Artık bir kodun nasıl harekete geçtiğini, nasıl karar verdiğini, kısacası kodun fiillerini biliyorsunuz. Peki bu yeni bilgiyle, bu yeni güçle siz ne inşa edeceksiniz?